Ay Ferda kızım ne oldu? Ne bu halin anam?
Bitiriyorum Suat. Bitiriyorum. Bu kez kesin bitiriyorum. Boşuyorum Süleyman'ı. Kurtuluyorum. Bıktım, bıktım, bıktım.
A- anam dur, dur. Ne diyorsun? Bir nefes al. Dur, sakin ol, sakin ol. Nefes al anlat. Şule, koş kızım bir bardak su getir ablana. Hadi Koş, koş anne.
Tamam anne.
Ay kıyamam ben sana gözlerine. Nasıl da ağlamış annem. Oy, oy.
İçim çıktı dünden beri ya. Sabah zor ettim Suat.
Ah.
Ay, ay bak söylemeye bile dilim varmıyor. Baksana şu ellerime.
Buyur Ferda ablacığım.
Ah kıyamam. Al iç.
Ben aldatılacak kadın mıyım Suat ya?
Tövbe. Yok anam yok. İç şunu da bir kendine gel. Dur, dur yavaş. İç canım. Heh.
Sema'dan bir şey çıkmaz. Evdeymiş dün gece. Komşuları doğruladı. Para için deseniz hesaplarda en ufak bir oynama yok. Evdeki kayıp mücevherlerden de bir iz yok.
Zaten kız kendisi göstermedi mi evde neyin eksik olduğunu?
Evet.
İyi de Rıfat'ın evinden de çıkmadı mücevherler.
Sabahtan beri konuşmadığımız adam kalmadı. Bir alt yok mu elimizde?
Maalesef öyle kardeşim. Kadın kendi kendini boğdu sanki. Doğru dürüst bir tane şüpheli yok elimizde.
Parmak izlerinden de bir şey çıkmadı.
Yarın bir de telefon dökümlerine bakacağız. Ama işe yarar mı bilmiyorum.
Olmadı, her şey sıfırdan bir daha başlayacağız. Bu mudur yani?
Bu oğlum. Bu.
Neyse. Hazır Rıza Baba da duymuyorken kapatalım bu konuyu, dağılalım. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Akşamki durum nedir?
Mesut abi, Aylin, ben devriyedeyiz.
Yapma ya, kıyamam vah vah. Ben de evdeyim iyi mi? Çekeceğim pijamamı, oturacağım böyle. Aa, ayıptır söylemesi.
Bravo usta, bravo. Yakışır sana.
Vallahi ben de halı sahadayım arkadaşlarla. Birkaç gol atayım, kendime geleyim şöyle, terleyeyim,
Bu ne ya?
Ha, o biraz zor kardeşim. İşim var seninle. Elif, senle de.
Abi yapma şimdi, çocuklara söz verdim o kadar.
Ne işi?
Gece kulübünde takılıyoruz akşam. Sızıyoruz daha doğrusu. Derya meselesi, şu uyuşturucu satıcısı.
Hemen bu gece ha?
Yok yani senin işin falan varsa başka bir zaman şey yaparız ha?
Yok, bu akşam uygun, başlayalım.
<laughs> İyi bari.
Ha, iyi bari.
Çalışın ya, çalışın yani. Devlet sizden hizmet bekler, hadi. Hadi.
Hadi sen evine, hadi hadi hadi.
Hadi Hüsnüm, hadi canım benim. Git bir konuşuver Süleyman Bey'le, sevaptır, hadi canım.
Suat, bana ne ya? Karı koca kavga etmişler. Ben niye konuşuyorum o uyuz salak Süleyman'la?
Şşt, deme öyle, günah. Baksana ne hale gelmiş Ferda. Başka kadın falan varmış herhalde. Evlerden ırak Hüsnü. Bir al karşına, erkek erkeğe konuş. Hadi canım.
Hadi be baba, bir iyilik yap.
Şuna bak, şuna şuna bak. Oturmuş öyle çocukların arasına. Bunu da mı sen doğurdun Suat? Babası ben miyim bu kadının ya? Ben, ben niye uğraşıyorum bununla ya? Of ya!
Ay hiç mi hatırım yok Hüsnü? Aşk olsun. Hadi canım benim. Hadi güzelim, hadi.
Of Suat, of!
Ferda! Ferda! Kızım nerede kocan şimdi?
Bilmiyorum Hüsnü abi. Rica ederim sorma o adamı, bana sinirim hiç kaldırmıyor.
Başlarım şimdi sinirinden ha.
Sus, sus. Bir haneye gidiyormuş her akşam Hüsnücüm. Var ya aşağıki mahallede. Evde değilse oradadır dedi kız. Hadi bir gidiver yanına. Hadi canım. Hadi güzel kocam hadi.
Ya Suat ha, ha, gidelim bakalım gidelim.
Hadi güzelim. Hadi.
Gel tatlım gel tamam.
Gidelim gidelim bakalım.
Hadi canım. Hadi. Piş, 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 piş.
Ha.
Sus oğlum.
Bak kızım Ferda. Beni delirtiyorsun. Ruh hastası olacağım senin yüzünden. O kocanı bulayım. Sırf senin yüzünden fena döveceğim kızım. Fena fena.
Döv Hüsnü abi. Ellerin dert görmesin. Öldür, gebert.
Suat al şu silahı. Elinden bir kaza çıkacak. Al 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 al.
Sus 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 sus.
Kolay gelsin baba.
Baba sıkma canını. Ben izlerim akşamki maçı. Anlatırım sonra sana.
Hey sus.
Döneceğim ben eve. Eşek sıpası döneceğim.
Ay Hüsnü. Allah aşkına.
O zaman görüşeceğiz seninle o zaman. Ya benim ne işim var benim şimdi orada ya?
Hadi. Ha, hadi hayatım, hadi güzel kocam, hadi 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 hadi.
Terlik de yırtıldı. Yok diyorsun yani başka kadın falan ha? Uyduruyor mu Ferda?
Uyduruyor tabii Hüsnü Bey kardeşim. İki tel kadın saçı gördü ceketimde, konuşturmadı bile. Başladı bağırıp çağırmaya. Belki de kendi saçı, dönüp bakmadı ya. O kadar emin ki onu aldattığımdan. Olsa başka biri vallahi gam yemem. Ama yok, yok, yok. Yemin ederim sana yok.
Tamam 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 tamam. Sakin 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 anladım. Anladım ben seni anladım.
Bak nasıl geldin iki dakikada anladın beni. Kimsin sen? Herifin birisin değil mi?
Yani öyle demesek daha iyi olur.
Ama Ferda onca yıllık karım anlamıyor beni. Kendisi hep aklına eseni yapıyor. Karışma Süleyman. Kredi kartımın altından giriyor, üstünden çıkıyor. Karışma Süleyman. Güya aldatmışım Hüsnü Bey kardeşim. Kavga gürültü çarptı kapıyı çıktı. Yine karışma Süleyman, yine karışma Süleyman. E ne yapsın bu Süleyman kardeşim, ne yapsın? Atsın mı kendini bir yerden aşağı? Bunu mu istiyorsunuz?
Yok olmaz öyle şey olmaz öyle şey.
Of ya.
Abartma hemen sen de. Kadın milleti delirtir adamı. Bu hep böyledir. Kendimden biliyorum. Al bizim Suat. Her dakika bir bombası var. Kimde patlıyor? Bende, bende. Ama ne yapıyoruz? Böyle salmıyoruz kendimizi. Yuvamızı dağıtmıyoruz. Konuşup anlaşıyoruz. Ondan sonra aynen devam. Siz de sakin kafayla konuşacaksın.
Mümkün mü Hüsnü Bey? Kimle konuşuyorsun? Yüzüme bakmıyor Ferda.
Bakacak kardeşim, bakacak. Olmaz öyle şey. Gideceğiz bize, çözeceğiz meseleyi.
Tamam.
Ha sen tamam yeter içme artık yeter. Yeter içme yeter ver.
Abi, abi biraz...
Şefim ver hesabı. Hemen abi.
Hüsnü Bey başka bir zaman gitsek.
Olmaz olmaz bu gece. Kalk hadi kalk gidiyoruz kalk. Ya sen hallediver de aceleyle çıktın fazla bir şey yok üstümde ha. Sen ha, tamam.
Hmm, tamam.
Nerede senin araba?
Şurada, şu araba.
Tamam ver, ver anahtarı, ver.
Abi ben iyiyim, ben de abi.
Lan nereye kullanıyorsun? Gözünün önünü görmüyorsun be. Ver. Anahtar nerede?
Ferda! Mahvettin beni Ferda, mahvettin! İçki nedir bilmezdim.
Bilmezsin tabii, bilmezsin. Bilmezsen böyle yamulursun işte. Geç şöyle, geç, geç, geç.
Bu...
Geç, geç bu halde bir de araba kullanacak.
Ben kullanırım be abi be.
Geç, geç. Çek ayaklarını, çek.
Dur be abi ya. Vicdansız Ferda, Ferda.
Üf, tam sarhoş muhabbeti ya. Kafam şişti, yeter be, yeter.
Bitsin artık yeter, bitsin bu çile.
Bitmez aslanım, bitmez. Ferda gibi karı alırsan bitmez.
Bir şey mi dedin Hüsnü Bey? Bir şey mi dedin?
Yok bir şey, yok yok. Hadi uyu sen, eve kadar uyu.
Ferda.
Dayan canım.
Ah!
Dayan.
Ay geliyor.
Dayan, sık dişini canım.
Ah! Bebek geliyor.
Sık, sık dişini.
Ah!
Tamam canım, tamam.
Ah!
Dur, dur abi, dur.
Bitsin
Dur. Dur abi.
Ne oldu kardeşim?
Abi karım doğum yapıyor. Ne taksi var ne başka bir şey. Allah'ını seversen atıver bizi hastaneye kadar. Parası neyse veririm. Ne olursun abi.
Tamam tamam oğlum, ne parası ya, ne parası? Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Bebek geliyor.
Ha? Aa! Ne oluyor lan? Ah!
Bayılmadı bu.
Aa!
Alo! Alo! Ne oluyor lan?
Amma zor bayıldı bu be.
Ay arayıp durma Suat. Hiç çekemeyeceğim akşam akşam Süleyman'ı.
Kızım bana ne Süleyman'dan? Hüsnü'ye ulaşamıyorum, bir dur.
Aman.
Alo Mesut.
Ne haber Suat, ne oldu?
Hüsnü'ye ulaşamıyorum be Mesut. Bizim Ferda'nın kocasıyla konuşmaya gitti, dönmedi bir daha.
Orada ne diyorum?
Telefon da kapalı. Senin haberin vardır belki diye arayayım dedim ha.
Yok vallahi. Merkezde gördüm en son. Nereye gitti dedin en son Suat?
Bizim şu aşağıki mahallede bir birahane var ya, bilirsin hani gitmiştiniz bir kere.
Abi, şu sarıyı atayım mı?
Dur dur, yakınlardayız ya. Bir uğrayıp bakalım. Oralardadır belki.
Hadi kuzum. Hadi sana zahmet Mesut'um. Hadi sağ ol.
Ne demek kızım ya? Ha kapat hadi, ben haber veririm sana.
Hayırdır? Hüsnü abi mi kayıpmış?
Ne bileyim, ulaşamamışlar evden. Ali şuradan sahile dönsene. Birine bakmamız lazım.
Çalışmıyor da tabii. Aa! Geceleri akmıştır Hüsnü abi.
Yakışır çoban yıldızıma be.
Anne.
Heh.
Babamla Süleyman amca beraber çapkınlığa gitmiş olmasınlar anne.
Bak şimdi tövbe tövbe.
Neden? Erkek adam ikisi de. Süleyman amca zaten yaralı.
Pansumana gitmişlerdir, pansumana.
Boyu devrilsin. Ayartmış olabilir Hüsnü abi de Suat. Her şey beklenir o Süleyman'dan.
Ay yok ya, abartmayın. Şarjı falan bitmiştir anne, yapmaz babam öyle şey.
Yapmaz değil mi Zeliş'im?
Yok anne.
Bence o kadar emin olmayın anne.
Ay aman karıştırmayın kafamdan, sus. Dur şimdi alırız bir haber canım.
Ah, ah, ah. Ne oldu lan bana böyle?
Ah, Ferda.
Süleyman! Süleyman oğlum iyi misin?
Ah. Ferda, Ferda.
Ay senin Ferda'nı da sana da be. Ah. Bu ne lan? Böyle kıyafetler. Allah kahretsin cüzdan. Allah kahretsin be. Ah. Ah. Dur. Dur dur kardeşim dur dur dur.
Ne oluyor burada kardeşim? Ne bu haliniz? Ne oluyor burada kardeşim?
Yok bir şey yok. Tamam bana telefonu ver, telefonu ver bana.
Geri dur kardeşim, manyak mısın nesin?
Polisim kardeşim ben, polis polis.
Kimliğin var mı kardeşim?
Allah Allah, nasıl olacak lan kardeşim? Hiçbir şeyim yok üstümde, görmüyor musun ya? Ver şu telefonu bana.
Bir saat falan oldu buradan çıkalı abi. Araba vardı Süleyman Bey'de, bindiler gittiler.
Plakasını hatırlayabiliyor musun?
Yok, bakmadım hiç.
Öğreniriz onu kolay. Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ ol komiserim.
Hadi sen dön işine.
Ne yapacağız abi? Nerede arayacağız?
Ne bileyim, sahile falan mı indiler acaba? Alo.
Alo usta, Hüsnü ben.
Neredesin Hüsnü ya? Seni arıyoruz.
Ya sorma ya, bir gelmeniz lazım buraya ya. Ne taraftasınız?
Şu sizin birhanenin oradayız. Sen neredesin ya, ne oldu?
Neresi burası?
Şehit Polis Mustafa Yazıcı Sokak.
Şehit Polis Mustafa Yazıcı Sokak. Evet.
Tamam tamam.
Abi şunu al. Üşüme, sarıl bakalım.
Haydi.
Ay, tamam gülmüyorum ha.
Gülüyorsun işte. Duyuyorum sesini, duyuyorum. Duyuyorum, gülüyorsun. Gülme usta. Allah'ını seversen ya. Ne öyle gülme sen de.
Abi tamam abi kızma.
Şunun haline
Ne oldu, ne oldu?
Çok ayıp, kızdırmayın Hüsnü abinizi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol ya. Benim kafam çatlıyor, sen zaten böyle haldır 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 gül. Ha, anlar.
Nasıl gülmeyeyim ya? Böyle bir şey var mı ya?
Yok tabii. Yok. Yardım edelim dedik herife. Geldiğimiz hale bak.
Bir şey diyeceğim usta. Kızma ama bak. Bir gün hani kafam bozulursa falan Allah aşkına bana yardım etme. Uzak dur. Tamam mı? Söz mü?
Tamam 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 söz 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 söz. Umurumda bile değilsin oğlum. Umurumda değilsin. değilsin. Kes lan sen de.
Ya bu, bu adam da hala kendine gelemedi. Alo hemşerim.
Başımıza gelmeyen kalmadı. Herif hala kütük gibi. Şş, alo alo Sülo.
Ne oldu, ne oldu?
Afyon'a geldik, Afyon'a. Kapatın arkadaşlar şu arabayı kapısını. Kapat, kapat.
Kapat.
Sağ olun arkadaşlar.
Geçmiş olsun komiserim.